3 basamaklı bir sayının rakamlarının aritmetik ortalaması o sayının ağırlığıymış. Buna göre demiş D kaçtır? Şimdi arkadaşlar A artı B artı 4 bölü 3 eşitmiş A'ya o zaman. Aritmetik ortalamalarına eşit oluyormuş. 3A eşittir A artı B artı 4. A'yı B'ye atarsam eğer karşıya 2A eksi B eşittir 4 geldi. Peki öbür taraftan ikinci denkleme bakalım. A artı B artı 7 bölü 3 eşit olmalı B'ye. İçler dışlar yaparsam A artı B artı 7 eşittir 3B geldi. Peki A'yı B'yi karşıya atarsam onu da altına yazayım hemen. 2B eksi A eşittir 7 geldi. Şimdi buradan A'yı B'yi bulmaya çalışalım. Yukarıdaki denklemi 2 ile genişletirsek 4A eksi 2B eşittir 8. 2B eksi A eşittir 7. Alt taraf tarafa. Şunlar birbirini götürsün. 3A eşittir 15 geldi. 3A 15 ise A 5'tir. Herhangi bir denklemde yerine yazdığımızda B'yi bulalım. Mesela üsttekinde yazalım. 5 kere 2 10. 10'dan ne çıkarsa 4 kalır. 6. B de 6 geldi. En sonki denkleme bakıyorum şimdi. C artı 9 artı A bölü 3 eşit olmalıymış B artı C artı D bölü 3'e. 3'ler birbirini götürsün. C'ler de birbirini götürsün. O zaman 9 artı A eşit olmalı B artı D'ye geldi. B'yi D'yi yerine yazacak eğer olursak, pardon B ile A'yı 9 artı 5 eşit olmalı 6 artı D'ye. Buradan D ne gelecek arkadaşlar? 8.